Değerli Fenerbahçeliler, sevgili basketbol severler, Fenerbahçeli Bukowski'den herkese gönül dolusu sevgiler. Yeni bir transfer dedikodusu videosuyla karşınızdayız. Bildiğiniz gibi Fenerbahçe Beko'nun ciddi bir süredir devam eden uzun transferi Kostas Antetokounmpo'nun resmi olarak açıklanmasıyla son buldu. Biz de bu transfer öncesinde Kostas Antetokounmpo'nun tanıtım videosunu sizlerle paylaşmış ve oyuncunun özelliklerini dilimiz döndüğünce anlatmaya çalışmıştık. Merak edenler şu anda Antetokounmpo videosunu hemen yukarıdaki bilgi kartına tıklayarak tekrar izleyebilirler. Kostas Antetokounmpo transferi heyecanını tam olarak yaşayamadan basketbol gündemi Amerikan asıllı Yunan oyuncu Tyler Dorsey Fenerbahçe Beko dedikodusuyla çalkalanmaya başladı. Geçtiğimiz yılı Olympiakos'ta geçiren sezon başında Fenerbahçe Beko ile anlaşmak üzereyken N B A'den gelen teklifi kabul edip Euroleague'den ayrılan Amerikalı oyuncu N B A'de istediği ortamı bulamadı ve kulübü Dallas Mavericks tarafından gelişim ligine gönderildi. İddia şudur ki yakın zamanda Dallas oyuncuyu serbest bırakacak ve Tyler Dorsey Avrupa'ya Fenerbahçe Beko formasıyla geri dönecek. Hatta bu haberin gündeme gelmesiyle Fenerbahçe Beko taraftarları sosyal medya üzerinden Tyler Dorsey'e yönelik Come to Fenerbahçe iletişimine başladılar bile. Bugünkü içeriğimizde sizlere Tyler Dorsey'i yakından tanıtıp oyuncunun transferinin tamamlanması durumunda Fenerbahçe Beko'ya olası katkılarını konuşacağız. İçeriğimize başlamadan önce yine her zamanki bizleri Twitter üzerinden et fenersouza, Instagram üzerinden et fenerbahçe alt tire Bukowski hesaplarından takip edebileceğinizi hatırlatır. Kanalımıza hala abone olmayan tüm dostlarımıza kanalımıza abone olmalarını tavsiye ederiz. Hazırsanız Tyler Dorsey dosyamızın kapağını aralıyoruz.
By Yaramash. Rubit for three. Still nothing going. The tip doesn't go either. Four minutes now ticked off by not scored. Alley-oop and Dorsey with the throwdown. Papanikolaou just throwing it.
bir doksan altı boyunda yirmi altı yaşındaki Tyler Dorsey iki bin on yedide Oregon'dan çıktıktan sonra Hawks tarafından kırk birinci sırada draft edilmiş ve N B A kariyerine başlamıştı.
E, sonrasında N B A sahnesinde boy göstermeye Grizzlies'te devam etmişti. iki bin on dokuz yazında ise Maccabi'ye gelmiş. İki sezon Maccabi Tel Aviv forması giydikten sonra geçtiğimiz yaz Yunan devi Olympiakos'a transfer olmuştu. Ve geçtiğimiz yıl Olympiakos formasıyla Final Four başarısı da göstermişti. Yunan temsilcisiyle Euroleague'de on iki nokta sekiz sayı, iki nokta üç rebound, iki asist, sıfır nokta beş top çalma ve sıfır nokta bir blokluk istatistikleri üretip maç başına on nokta üç verimlilik puanlarıyla geçen yıl takımına katkı sağladı.
So Tyler Dorsey down past the halo. Now he's got a mobility edge, sidestep three from the corner and buries it. Tyler Dorsey, it's a double-digit lead for Olympiacos. And both of Dorsey's trifectas have been off dribble moves where he created the shot for himself. Terrific handle. Compo-
Peki Tyler Dorsey nasıl bir oyuncu? Açıkçası Tyler Dorsey komple bir skorer. Sadece delici, atletik ve patlayıcı bir kısa değil. Aynı zamanda sahanın her yerinden skor üretebilen bir şutör. Oyun içerisinde risk almaktan korkmayan, karar anlarında sorumluluk alan, lider özelliklerine sahip bir oyuncu. Hızlı ilk adımı sayesinde özellikle savunulması zor bir oyuncuya dönüşebiliyor. Açık alanda hızı ve atletizm ile verim artarken son yıllarda top getirme becerisini yukarı çekmiş gözüküyor. Sahip olduğu yüksek özgüven bazen oyunu gereksiz zorlamasına neden olurken yine yüksek özgüvenle oyunun kırılma anlarında basit top kayıpları yaşayabiliyor. Maccabi döneminde önce skorunu oynayan bir oyuncuyken geçen yıl Olympiakos'ta takım düzeni içerisinde daha yüksek verimlilikte oynayan bir oyuncuya, yıldıza dönüştü. Bakalım bu transfer gerçekleşirse oyuncu gelişimini Fenerbahçe Beko formasıyla da sürdürebilir mi göreceğiz.
Dorsey has it. This is going up. Steps back, puts up the three. Wow. Oh, my word. Tyler Dorsey. Antetokounmpo, two thirty on the clock. Feels a little double team just developing. Dorsey. Oh, my word. Great work.
Evet, Fenerbahçe Beko Tyler Dorsey transfer önünde birkaç kritik engel olduğunu düşünenlerdenim. Öncelikle Fenerbahçe Beko'nun topu getirecek, takımı organize edecek, topa yön verecek safkan bir oyun kurucu ihtiyacı var. Tyler Dorsey kısmen bunu yapabilse bile net bir numara olmaktan çok skorer bir iki numara olduğunun altını çizelim. Evet, top getirir. Evet, zaman zaman topa yön verebilir. Ama gerçek pozisyonu iki numara olan bir oyuncudan bahsettiğimizi söylemek lazım. Özellikle oynadığı orijinal pozisyonu, yani skorer iki numara pozisyonunda Wilbekin, Edwards, Guduric ve Melik gibi isimler olduğunu düşündüğümüzde aynı pozisyonu oynayacak bir Dorsey transferinin gerekli olup olmadığı sorusunun cevabını sizlere bırakıyorum.
Tüm bu resme dışarıdan baktığımızda Itoudis gerçekten Tyler Dorsey transferinin ısrarcı ise o zaman takımda iki numara olarak kullandığı Wilbekin'i karar verici pozisyonuna, yani bir numaraya kaydedebileceğini düşünebiliriz ki bu pozisyonda Wilbekin'e ne kadar katkı verip veremeyeceği ise bende ciddi bir soru işareti. Aynı zamanda Fenerbahçe Beko'nun Tyler Dorsey ya da daha doğru bir deyişle ekstra bir yabancı ile anlaşma imzalayabilmesi için o zaman mevcut yabancılardan birinin sözleşmesinin dondurulması gerekiyor. Bu noktada ortalama iki ay olmayacak olan Jekiri ya da performansıyla bu sezon büyük hayal kırıklığı yaratan Devin Booker ikilisi bu işin en güçlü adayları gibi gözüküyor. Tüm bunlara baktığımızda Dorsey'nin boşa çıkması durumunda Fenerbahçe Beko kesinlikle masada olacaktır. Ancak bu transfer konusundaki ilgisinin ne kadar kuvvetli olabileceği konusunda ben kişisel olarak çok net değilim. Ama neler olacak bunu kısa zamanda göreceğiz. Çünkü Ocak ayı içerisinde Dallas'ın Tyler Dorsey'i serbest bırakacağını düşünüyorum.
Uh, the Legends did.
nine eight Squadron early, the three up and in. A big time make for Tyler Dorsey.
And throw out to Kyra, and Kyra says, thank you, Zai, <laughs> because that was a nice little feed.
Mid-range jumper from Tyler Dorsey's true. He's got seven here in the first.
Evet dostlar, yine bir solukta Tyler Dorsey Fenerbahçe Beko transfer iddialarını konuştuğumuz içeriğimizin sonuna geldik. Bu sezon Euroleague'de zirveyi hedefleyen Fenerbahçe Beko yönetiminin sürpriz bir transfere imza atıp atmayacağı açıkçası hepimizin merakla beklediği bir soru. Yeni içeriklerde görüşmek üzere. İnadına isyan, inadına Fenerbahçe. Sevgiyle kalın.